Marmaris'te 7,5 yıldır. Ama biz onun öncesinde de Fenerbahçe'deydik. Yani o zaman iş yaşantımız sürüyordu. İş yaşantımız sürerken kışları hafta sonu, yazın temel ihtiyaçlar, çamaşır yıkama vesaire gibi ihtiyaçlar için eve gidiyor. Onun dışında da teknede kalıyorduk. Yani çok uzun süredir yaşıyoruz ama 7,5 yıldır bilfiil yaşıyoruz.
Ben çok şanslıydım. Bir kere benim büyük babam liman reisiymiş. Hatta Marmaris'te görevde yapmış. Daha sonra bu babama da bulaşmış. Aslında babam hava kuvvetlerinde emekli bir subay ama bir ahtı varmış. Oğlum olursa eğer ona bir tekne yapacağım diye. Ben de doğduğumda bir şeyimiz vardı, sürat teknemiz varmış. Bir aylıkken ilk kez denize çıkmışım. Daha sonra babamın diğer yaptığı yelken tekne 12 yılda bitti. 1973 yılında Bodrum'da denize indirdik. İlk kısıtlı yelken seyrimizi de orada yaptım. Çok keyifli günlerdi. Bodrum'un o eski hallerini biliyorum. Ondan sonra zaman içerisinde işte lisanslı sporculuk geldi. Üniversite yıllarında biraz yelkenden uzaklaştık ama Bursa'da okurken bir dostumla beraber babamın teknesinin ikizini yaptık. O tekne de şu an denizde. Ondan sonra eşimin desteğiyle önce bir pirat almaya, tekrar yarışçılığa dönmeyi hayal ederken baktı ki olacak gibi değil, adam elden gidiyor, iyisi biz bunu dedi ailecek yapalım. Bir Scorcher'la başladık. Çok küçük bir tekneydi, 5.90 ama iki çocuk, iki ebeveyn, çok güzel Marmara'da gezdik. Bu bizim dördüncü teknemiz. 14 yıldır bunu kullanıyoruz ve çok da mutluyuz içinde.
Buradaki dil yelken, denizcilik. Koridor yok maalesef. Merdivenden çıkıyorsunuz, center cockpit'e geliyorsunuz. Sonra tekrar merdivenle kıç kamaraya iniyorsunuz. Şu an bulunduğunuz yer salonumuz. Mutfak burası. Bu sene bir ilave dolap alarak hacmimizi genişlettik.
Sizin yatak odanız.
Evet, biz kıç kamarayı değil burayı kullanıyoruz. Ama kıç kamarada da iki tane 1.90'a 90 yatak var. Şimdi bu dolap burada duruyor ama dolabın orada olmadığını düşünün. Bu masayı indirdiğinizde dışarıdaki minder takviyesiyle burası çift kişilik yatak oluyor. Yani 2, 4, 6 kişi.
Oo, süper.
Bundan 10 sene kadar önce.
Ki resimleri.
Mesela bugünkü pişen yemeğimiz. Şöyle.
Bir dönem ben tekneyi tekne ofisi olarak kullandığımda da her gün benimle birlikte tekneye geliyordu.
Teknemiz 41 yaşında.
42.
40, pardon, 42 yaşında, 79 model.
Ama güzel bir teknedir.
Biz üçüncü sahibiyiz bu teknenin. İlk sahibi İsveçli bir çok zengin birisiymiş. İkinci sahibi bir Hollandalıydı. Birinci sahibiyle bir dünya turu yapmış. İkinci sahibiyle ikinci dünya turunu ve Kuzey Kutbu'nu yapmış. Biz işte 15 yıl önce tekneyi bir dostumun bana ispiyonaj vermesiyle Düsseldorf Havaalanı'ndan Mersin Taşucu'nda bulduk. Oradan aldık. Sonra da işte İstanbul'a geldi bir ekiple.
Yaparsınız dünya turu, var mı öyle bir hedefiniz?
Benim tekneyi alırken ki asıl şeyim, seçimim zaten bu teknede o amaçlaydı ama şimdi hayaller ve gerçekler <laughs> diye bir şey var.
Gamze Hanım çok istiyormuş <laughs> tekne turu dünya.
Ya, benim hiçbir zaman öyle bir şeyim olmadı. Ben teknede yaşamayı daha çok seviyorum. Kendi ülkemde yaşamaktan da memnunum. Yani bir yerleri görmek hoş bir şey isterim ve bunu yapan insanları da hani uzaktan hakikaten takdirle ve şeyle izliyorum. Her zaman bekleriz.
Teşekkür ederiz bu arada.
Yani bunu 9 milyona da yaparsınız, 100 bin liraya da.